Evet, bu da Alper'le olan oyunumuz. Bu da eğlenceli bir oyundu. Hoshi'ler, Komoku'lar başladık. Sol alta yaklaşıyor siyah. Sağ alta yaklaşıyorum. Ve iki boşluklu alçak pincer. Genelde artık Komoku'ya yaklaşınca, pincer gelince hangi pincer olursa olsun düşünmeden Keima'yı bastırıyorum. Siyah ittirdi, <laughs> kesti. Aşağı oynadım. Bu pozisyonu yakın zamanda nispeten derinlemesine çalışmıştım. Hatta Alper sayesinde çalışmıştım. Ligde oynanmıştı. Ligde mi oynanmıştı? Galiba ligde oynanmıştı. Alper'in maçında yine bu pozisyonu oturup incelediğimi hatırlıyorum. Ama renkler farklıydı galiba. Alper beyazdı bu sefer mi? Emin değilim. Acaba başka bir maç mıydı? Neyse, bir yerde oturmuştum, oynamıştım. <laughs> Aynen, olabilir. Yani bu bağlamanın mavi hamle olduğunu biliyordum. <laughs> Beyaz bu şekilde de oynayabilir ama bu siyaha köşede yaşam için bunu bırakıyor. Direkt bağlamak merkez açısından biraz daha etkisiz ama köşeye baskısı biraz daha yüksek. Eğer beyaz böyle oynarsa, pardon, siyah şu an köşeyi korumak zorunda değil tam olarak ve dışarıdan oynayabilir. Şöyle bir varyasyon gördüğümü hatırlıyorum. Hangi oyunda incelemiştim onu hatırlamıyorum. Bağladım. Galiba bilmiyorum ya Alper'indi ya da önceki N8'deki Altan Birand'da mıydı? Neyse. Şimdi siyah daha korumak zorunda aynen. Çünkü kesmesi yok. Beyaz zıpladı. Siyah aşağıdan ittirdi. Ve Hataycan kesen taşa atari çekerken yakalandı. <laughs> Burada bayağı düşündüm. Çok bakayım. Yani 2 dakika düşünmüşüm. Kesen taşa atari çekmemek için. Ha, Tuğkan'la olabilir, doğru bak. N8 geldi aklıma çünkü belki Tuğkan'la oyununu incelediğimde.
Beyaz bağlarsa korumak şartımsı aynı. Şimdi çünkü dışarıdan oynarsak köşe yaşamıyor. Direkt problem var. Ama hemen mi yapabilir beyaz çok da emin değilim açıkçası. Siyahın başı belada gözüküyor ama. Değil mi? Böyle öldü galiba. Bağlamayacak ama siyah başka bir şey mi yapacak? Hala köşe tam yaşamıyor. Beyaz Keima da yapabilir. Yine köşe yaşamıyor. Sonunda geri dönmesi, yani şu an oynasa da yaşamıyor değil mi? Ha, ama bu sefer kesilir de. Şu an böyle çıkamıyor beyaz galiba dışarı. Galiba bu şekilde bu güzel bir hamleydi. Hem dışarı çıkmayı sağlıyor hem beyazın taşını bağlıyor. Siyah dönebilir. Sanıyorum artık beyaz öldürür. Mü? Çok ince pozisyon. Yani <laughs> Katago şu an mı P6 öneriyor? Aynen, belki de o zaman öyle. Karışık. Burada kesen taşa Atari çekerken buldum kendimi. Sonra Lila'dan ben Atari'yi çekip sonra korudum. Lila hemen koru diyor. Niye çekiyorsun diyor. Haklı olduğu noktalar var. <laughs> Korudum. Siyah döndü. Hane ittirdik. İttirdik. Bir daha ittirdi. Burada artık düşünmeye başlıyorum ama 3 taşın kafasına bastırmak istemem diye düşündüm. Bir kere daha uzadım. Artık burada sanıyorum ki siyahın bağlanması lazım. Bu dönüş büyük ve sert belli bir oranda. Ama bir daha ittirince artık cevap vermek zorunda değil beyaz ve bu sente ve döndük. Biraz lezzetli oldu. İki taş neredeyse gitti.
Siyah hane ve direkt kesti. Direkt kesmek çok kolay değil. Atari, Atari uzadık. Siyah döndü, bağladık. Siyah korudu. Kosumi ile dokundum. Bu doğru şekil. Alternatifi kaplan ağzı olabilir. Burada acaba hane yapmalı mıyım diye bayağı düşündüm. Hane yapsaydım muhtemelen oyun hızlı bitecekti. Ama kimin lehine hızlı bitecekti <laughs> emin olamadığımdan daha sakin olmaya karar verdim. Ama sonradan Lila'ya baktım, hane yap diyor. Ben ama tam olarak cesaret edemedim. Siyah mesela kesti. Atari, Atari ve bağladığımız zaman aşağıda öldürebiliyormuşuz siyahı. Ama emin olamadım. Ve sentemi alıp korudum. Siyah da korudu, beyaz da uzadı. Bu noktada eşit sanırım oyun. Ve siyah bu Kosumi oynadı. Bu şaşırttı beni. Ben böyle bekliyordum. Beyaz için biraz daha gergin. Şu an bu kesmeden korktu sanırım siyah. Ama bu kesme çok kolay olmasa gerek. Aşağıda beyaz sıkıntılı. Ama ortada da siyah mı ölecek? Bu garip bir pozisyon. Yani bu hamlenin bilmiyorum, beni rahatlattı. Değil mi? Sente değil çünkü. Siyah kesemiyor. Buraya oynamak rahatlatıcı beyaz için. Bu kesmeyle nasıl başa çıkacağız? Süper emin olmamakla beraber sanırım oynaması lazım beyazın. Ben kesmeyi düşünmüyordum. Böyle oynayacaktım. Shoulder da olabilir aynen. Shoulder da olabilir. Ama beyazın base'i dar ya. Bu güzel sıkıştırıyor o yüzden. Shoulder yaparsak yine aşağıda nispeten daha rahat bir yaşam bulabilecek. Shoulder kesmeyi daha iyi koruyor aynen.
Yani shoulder'dan sonra artık kesemez muhtemelen. Emin değilim. Ama bu rahatlattı biraz beyazı. Double approach yapıştık. Bu kafa atmanın çok güzel şekil olduğunu düşünmüyorum. İki taşın kafasına basma şekli. Genelde bu şekilde 3 boşluklu at hamlesi, siyah araya girdi ve kafaya yapıştık. Genelde iki hamle var. Ya bu tarafa uzayacağız ya da kafayı araya sokacağız. Burada aynen K3 var. <laughs> Ben de sonradan fark ettim. Hatta baktığım zaman Lila beyaza bir boşluklu zıplamayı öneriyor. Kosumi sente değil evet ama beyaz da bu kadar ince devam edemiyor. K3 sonrasında artık bağlı kalmak biraz problem olabiliyor. Nasıl? Tam emin değilim. Ama ince. Mesela kestik. Beyaz bu tarafı korumak isterse bu şekilde bölebilir. Tam nasıl en iyisi olacak emin değilim ama mesela siyah böyle bile gitse bir noktadan sonra bu çalışmaya başlayacak muhtemelen. Hatta şu an başladı mı? Şu an başladı değil mi? <laughs> Aynen problem. M3 mesela. Aynen ince. Burada muhtemelen bu değişimden sonra direkt de emin değilim, karışıyor. Buradaki ajiyi düşünmezsek sol alttaki Joseki adına konuşursak Sansan normal şekil sanırım. Ama oradaki ajiyi nasıl kullanacağız? Düşünülesi bir soru. Buradaki siyahın yaşayışı çok tatmin edici değil diye düşünüyorum.
Ve pincer. Bu taşlar da duvar da olsa çok da güçlü değil. Bu peep. Alper beni bu oyunda çok öldürmeye çalıştı gibi hissettim ben. <laughs> Bu peep korudum ve bu tarafa döndük. Bu arada sağ tarafta aji varmış. Ama hane ve bağlama değişiminden sonra pek kalmıyor. Hane ve bağlama değişiminden önce ise siyah oynarsa da önce yukarı mı? Aji var. O nasıl emin değilim. Ama bu double sente, o yüzden anlıyorum. Beyaz oynarsa da oyun sonsal açıdan sente. Ama sonrasında bir şey yapmak mümkün değil çok. Siyah bunu da oynadığı bu sente değil. Ve tenuki. Büyük. Ve sonra kesti. <laughs> Kolay değil. İki taraftaki grup da nispeten güçlü. Bu taraftaki taşı aldık. Siyah bağladı. Bu taraftaki taşı aldık. Siyahın son iki hamlesi, beyazın son iki hamlesi. Beyazın hamleleri puansal olarak daha büyük. O yüzden kesmek oyunda her zaman 0 puan. Kesmek ne zaman karlı? Kestikten sonra saldırabiliyorsak. Kestikten sonra saldıramıyorsak o zaman 0 puan. Ve bunu denedik ama şu an tam çalışmıyor. Ve yukarıya. Bu hamle de yine bu grubu hedef alıyor diye düşünüyorum. Pincer zıpladık. Beyaz zıpladı. Saldırmak çok kolay değil. Beyaz saldırıyor şu an. O zaman belki de yaklaşarak başlayabiliriz.
Shoulder it, ittirdik, alttan sür. Yani belki de kesebilirdim ama kesmek yine zayıf olabilecek grubuma doğru sürüyor diye düşündüğümden aşağıdan sürünmek daha makul gözüktü. Siyah bağladı, bağlandım ve araya girdi. <laughs> Bu sert bir hamle. Daha doğal olan ne olurdu? Belki de bu yönden. Ama zayıflıklar var. Muhtemelen çok saldıramayacağız. Araya girmek, iki alternatifim var. Bir tanesi ya böyle yapacağım. Siyah da muhtemelen kesecek. Diğer alternatifim yukarıdan atari ve araya girdim. Bu bayağı bölüyor siyahı. Problem. Siyah kesti ve bağladı. Sıkıştırıyorum. Bambu kapatıyorum. Hane bağladık. Beyaz korudu. Kestik. Yukarı. Siyah yaşıyor. Şimdi öldürmeye kalkmayı düşündüm. Ama galiba öldüremiyorum. Çünkü bu sente ise eğer siyah ittirip kesebiliyor. Bu başımı belaya sokar. O zaman önce burayı korumam lazım. Burayı korumak için de orayı korumayı daha sente... Bu ne? Inducing move'u bir şekilde Türkçe'ye çevirmemiz lazım ama çok da Türkiye Go camiasının ihtiyacı olduğu bir şey değil belki de. Ve bağladık. İndükleyici bir hamle yapıp öyle bağladım. <laughs> Siyah ittiriyor. Siyahın ittirmesi cesur bir hamle. Ben yaşar diye bekliyordum. İttirdiği zaman belki de öldürebilirim gibi geldi ama böyle bir hamlesi var. O yüzden öldüremiyorum. <laughs> Değil mi? Şu an böyle yine yaşar. Ve kesemiyorum. Önce ittirdim ve döndüm. Siyah yaşadı. Beyaz da köşede yaşadı.
Ve kaplan ağzı. Bu noktada <laughs> aynen artık siyahın işi bayağı zor. Sol taraf çok büyük oldu. Ve bu taşlar da güçlü değil. Shoulder hit, beyaz ittirince Alper terk etti. Çok cool bir noktada terk etti bence. <laughs> Teşvik hamlesi. Teşvik. Kendini mi teşvik ediyorsun ama? Orayı... Olabilir, bunu konuşalım. <laughs> Güzel oyundu. Teşekkür ediyorum Alper. Şöyle baştan bir daha bakacak olursak sanıyorum bu ittirme fazlaydı. Genelde 3 taşın kafasına taş bastırma derler. Mesela bu noktada bölmeye kalksam belki de başım belaya girebilir. Gerçi yine de köşe çok zayıf değil mi? Ama bu ölecek bile olsa emin değilim. Ama 4 taş olduktan sonra artık cevap vermek zorunda değilim. Muhtemelen bağlaması lazım siyahın. Beyaz dönecek. Siyah da bu grubuyla alakalı. Belki de böyle yine. Şimdi kesmek 3 taşı veriyor ama alt taraf ne olacak? Aşağısı böyle ölürse siyah için güzel olur diye düşünüyorum. Ya da kestirmeyelim. Böyle bir şekilde koruyalım. Ya da sentede koruyabilir miyiz? Bu yine tam korumuyor galiba. <laughs> Kesme ilginç bir şeymiş. Leela'dan bakmak lazım. Yani beyaz kes bu mesela belki de çok rahat siyah önde diyordur buna. Muhtemelen öyle diyordur. Bu noktada oyun eşit.
Bu hamleyi biraz garip buldum ama bakınca anlıyorum da. Ben oynamazdım ama beyaz kestiğinde de bayağı gerilirdim. Çünkü bu oyunu bitirecek bir kesme ama kimin lehine bitirecek emin olmak zor ama siyahın iyi olacağını düşünüyorum. Yani ben beyaz olarak böyle bir kesme yapabileceğimi sanmıyorum. Ben oyunda dediğim gibi böyle oynamayı planlıyordum. Burada yaşandığı bu pip. Bu ilginç. Yani şu an tahtada bir garip gerçekten. Galiba nasıl bir şey oynamak lazım? Galiba yaklaşacağız şimdilik. Mesela cevap aldık üst kenar. Beyaz taşlar zayıf. Siyah taşlar da zayıf ama siyah duvar saldırmak kolay olmasa gerek. Belki de şimdi bu taraftan mı? Üst taraf çok boş ama. Karar vermesi kolay değil. Oynadık. Belki de beyaz oynadı, siyah oynadı. Bu kesme aynen biraz abartı. Siyah grubunu güçlendirmek istiyorsa muhtemelen merkeze doğru zıplaması lazım. Ya da bu taştan hareketlenecek ya da kep biraz güçlendikten sonra beyaz duvar hala tehlikedeyse o zaman kesebiliriz. N6'dan kesince O5'teki 3 taşı feda edemez mi? Mesela edemez diye düşündük hep. Etmese daha iyi. Çünkü buraya oynayınca niyetimiz beyaza saldırmak değil mi? Eğer feda edersek saldırı yok, bitti. Beyaz yaşadı. O sebeple feda etmek istemedim hiç. Ama yeter mi diyorsun? Muhtemelen feda etmezdim. Alper'in de edeceğini sanmıyorum. <laughs> Aşağıdaki beyaz grup çünkü ölüm döşeğinde.
Böyle olursa öldü aşağıdaki beyaz grup neredeyse. Ve beyaz bu taşları öldüremeyecek. Değil mi? Siyah kaçar. Ve hatta çok sert bile saldıramayacak belki de. Çünkü beyaz taşlar da zayıf hala. Bu varyasyonun siyah için iyi olduğunu düşünüyorum. Değil mi? Beyaz aşağıda yaşamaya çalışabilir ama sıkıntı. Ya da belki de yaşamasına izin verip şimdi yine çok sert saldıracağız ortaya. Tepede de zayıf beyaz. Yani kesme çok abartı. Kesebileceğini hiç sanmıyorum. Şu an biraz daha konuştukça daha da imkansız gelmeye başladı. O sebeple korumaya gerek yok muhtemelen. Sente de değil. Aynen. Bu hamlenin Gote olması üzücü oldu. Ve sonra kesme birazcık daha rahatlattı. Tepedeki savaş son savaş ama artık biraz oyun zor siyah için. Belki de dönüp hemen bağlanacak. Ama tabii siyah saldırmak istiyor. Ama kolay değil. Belki de bu yeterli. Nasıl bir şey olacak bundan? Sanki fena durmadı bu. <laughs> Beyaz başka ne yapabilir? Beyaz alanı verip dışarıda güçlenebilir. O zaman da siyah da herhalde merkezdeki grubuna mı? Bu şekilde beyaz önde, evet. Ama oyun uzun. Daha 150 hamle daha yapılacak belki de. Beyaz belki de 15 puan önde ama daha geri döndürülebilir bir oyun. Ama üst tarafta siyah zayıf olduğu yerde sert savaşlara girince geri dönemeyecek hale geldi.
Üst tarafta ufacık yaşadık ama dışarıda sonsuz güçlendi beyaz. Bu hamleyle birlikte neredeyse bitti oyun. Güzel oyundu. Teşekkür ediyorum tekrardan. Var mı bu oyunla ilgili konuşmak istediğiniz başka bir yerler arkadaşlar? Ben de çok teşekkür ediyorum. O zaman iyi akşamlar. Görüşmek üzere efendim. Takip etmemiş olan varsa takip etsin. Bu hafta içi muhtemelen bir Fox'a saldırırım. Bildirim gelsin. <laughs> Haydi görüşürüz.